Merhaba sevgili Başaklar. Aslan Burcu'na geçen Venüs on dokuz Temmuz'a kadar on ikinci evinizde ilerleyecek. Bu dönemde iş ve genel sağlığınızla ilgili sorunlarınızı daha rahat çözebilirsiniz. Kişisel zevkler ve arzularınızda fantazi ve hayaller yoğunlaşabilir. Platonik ilişkiler, gizli hayranlar gündeme gelebilir. Bugün beş Haziran iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne ciddi ve sorumlu enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Plüton'la birleşecek. Çok daha kararlı, hırslı ve tutkulu hissedebiliriz. Bu duygularla kariyer, iş ve görevlerimize odaklanmamız mümkün. Oğlak Burcu'ndaki Ay, on sekiz otuz üçte Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam ve gece saatlerinde huzursuz ve gergin hissetmemiz mümkün. Ruhsal olarak rahatlayabileceğimiz konulara yönelmeliyiz. Bugün Venüs Aslan Burcu'na geçecek. on dokuz Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda ilerleyecek olan Venüs, aşk, romantizm, eğlence, organizasyon, sanat ve çocuklarla ilgili konularda şans ve mutluluk verebilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz